Arkadaşlar şöyle görebilirsiniz. Stand Tümosan. Şöyle. Modelleri de şöyle göstereyim. Ya burada zaten Tümosan ilgili plakalar olarak da zaten şeyleri görebilirsiniz. Bütçeye göre, herkese göre traktör var. Şöyle. Burada Landini'ye geçiş yapalım. John Deere var. Burada yanlar var, Solis var. Şöyle bir görmüş olduğunuz gibi ne kadar bu? 1400 ton. Kaç beygir? Oo, adamlar iyi almışlar ama. Güzel. John Deere Summer Style. Şöyle içerileri görebilirsiniz.
GPS sinyali kayboldu.
John Deere uzaktan sistemi şöyle. Burada özellikle. Burada gelmiş olduğunuz gibi yani traktörlerin içine takılabilir, modeline göre, her şeyine göre değişir. Şöyle.
11X Max.
Burada İtalyan markası da var. Şöyle görebilirsiniz İtalyan markalarını. Şöyle. 70 serisi, 80. Tabi John Deere olmazsa olmaz ya. Şöyle. Stand da burada zaten mevcut. Şöyle görebilirsiniz. Standları. Zaten burayı gezdik. Burada Tümosan özellikle zaten ağır başlıklı. Şöyle.
O 80 90, bu 80 05, 80 95'te. Evet, yani bu 105 beygir, 95 beygir, 85 beygir, 75 beygir olarak böyle. Yani boyut farkını da görebilirsiniz. Şöyle. Burada aynı bahçe traktörü olarak 75 var, 100 var, 60-55 var. Yeni bir tane yeni ürünümüz var. Neymiş bakalım. 81 10. 81 10. Zaten bakın gençler içinde burada zaten Tümosan'ın görmüş olduğunuz gibi kendi üretmiş olduğu 1500'lük ve aynı 1500'lük kepçe sistemleri var. Böyle görebilirsiniz. Arkada ağırlık. Bunun içinde sandığı, ağırlığı, her şey burada. S690 var. Şöyle. Yan tarafta New Holland'da bakalım. Yan tarafta hemen Vetir traktör var. O şeyi merak ediyorum ben. O nerede ki? O 1 milyonuncu traktörü merak ediyorum. Kolay gelsin. Burada balya makineleri var. Orada.